Okay, let's continue in English. Eğer yakın bir tarihte İngilizce mülakatınız varsa ve bu sizi şimdiden strese soktuysa söyleyeceklerime kulak verin. Artık neredeyse bütün şirketler İngilizce bilmemizi bekliyor. Dolayısıyla eğer iş arıyorsanız İngilizce mülakatla muhtemelen karşılaşacaksınız. Konuşuyorum ama anlamıyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum. Böyle olmaz. Bu konuda bir şeyler yapmak lazım. Son iş yerim McKinsey'de bir adayla teklif paylaşmadan önce ortalama 5-6 görüşme yapardık. Bu görüşmelerin bazılarının bir kısmı, bazılarının ise tamamı mutlaka İngilizce olurdu. Zaten bütün global firmalarda çok uluslu bir yapı var. Dolayısıyla görüşme sürecinin bir noktasında yabancı bir yöneticiyle görüşmeniz ve işe başladıktan sonra da yurt dışı ekipleriyle yakın çalışmanız kuvvetle muhtemel. Tabii artık yalnızca global olanlar değil, bütün firmalar belli bir seviyede İngilizce beklentisi içinde. Yani en azından derdinizi anlatacak kadar İngilizce bilmeniz bütün şirketler için şart. Buraya kadar olan kısmı toparlamak gerekirse global firmaların işe alım süreçlerinde dil yetkinlik seviyeniz sürecin her aşamasında ölçülürken ileri seviye dil beklentisi bulunmayan firmalar veya rollerde İngilizce mülakat deneyiminiz daha kısa olabilir. Genel olarak sizi İngilizce mülakatlarda başarıya götürecek olan şey öncelikle eksiklerinizi tespit etmek, ardından doğru noktalara odaklanarak doğru bir odakla çalışmak. Peki şirketler İngilizce mülakatlarda tam olarak neyi ölçer? Bu sorunun cevabı oldukça açık. Şirketler İngilizce mülakatlarda adayların İngilizce konuşma, dinleme ve anlama yetenekleriyle genel olarak rahat iletişim kurabilme kabiliyetini ölçüyor. Adayların bunları aynı zamanda anlaşılır, rahat ve özgüvenli bir şekilde yapabilmesini bekliyor. Bazı pozisyonlarda temel dil seviyesi yeterli olabilecekken özellikle yurt dışı ile yakın çalışacak olan rollerde beklenti seviyeleri doğal olarak yükseliyor. Peki İngilizce mülakatlarda nasıl başarılı olacağız? 6 maddeyle açıklayacağım. İlk olarak eksiklerinizi tespit edin ve doğru odaklı çalışın. Sorun nerede? Konuşmada mı, anlamada mı yoksa kelime dağarcığınızda mı? Bunu en iyi bilen kişi sizsiniz. Eksiğin nerede olduğunu tespit edin ve çalışma odağınızı buna uygun belirleyin. Eğer mülakatınıza bir iki hafta gibi kısa bir süre kaldıysa öyle kalın kalın İngilizce kitapları karıştırmaya kalkmayın. Bu muhtemelen size yalnızca vakit kaybettirecektir. Bunun yerine eksiklerinizi tespit etmek ve ardından mülakat konseptini göz önünde bulundurarak çalışmak size çok daha faydalı olur. Buranın altını çiziyorum. Mülakat konsepti. Peki mülakat konsepti nedir? Yukarıdaki videomu izleyenler sebebini anladı. Şirketler size mülakatlarda, İngilizce mülakatlarda da hangi soruları sorarsa sorsun aslında sizle ilgili 5 temel soruyu cevaplamaya çalışacak. Neden oradasınız? Şirkete nasıl katkı sağlayacaksınız? Sizi bu işi yapan diğer insanlardan ayıran şey ne? Uyum sağlayabilecek misiniz? Maaş beklentiniz pozisyona ayrılan bütçeye uygun mu? Dolayısıyla İngilizce mülakatınızda eğer vaka çalışması falan yapmıyorsanız görüşmecinin sorduğu bütün sorular yine bu konularla alakalı olacak. İşe alımcı size belki doğrudan "Why are you here?" yani neden buradasın diye sormayacak. Fakat "What do you know about our company?" yani şirketimiz hakkında ne biliyorsunuz? Veya "Why are you interested in this position?" gibi sorularla neden orada olduğunuzun cevabını zaten bulacak. Bu sırada da İngilizce yetkinliğinizi ölçecek. İlk olarak kısa bir Google aramasıyla mülakatlarda en çok sorulan sorulara bir göz atın.
Bu konuda yine yukarıdaki videomda yardımcı olabilir. Ardından üzerine çalışacağınız soruları belirleyin. Cevaplarınızı Türkçe olarak bir kağıda yazın. Ardından cevaplarınızı İngilizceye çevirin. Eğer çalışma esnasında bilmediğiniz kelime ve kalıplar keşfederseniz bunları da yine ayrı bir sayfaya not alın. Bilmediğiniz kelimeler ve bunların Türkçe karşılıklarını iyice öğrenene kadar her gün okumaya devam edin. Mutlaka tekrarlarınızı yapın. Soruları ve İngilizce cevaplarınızı da mülakattan önce her gün sesli olarak okuyun. Çünkü mülakatta bu kelimeleri nasıl telaffuz ettiğiniz de önemli. Kelimelere, kalıplara ve kurduğunuz cümlelere aşinalık kazanınca telefonunuzu karşınıza koyun. İngilizce cevapları verirken kendinizi kameraya kaydedin. Peki bunlar size nasıl katkı sağlayacak? Örnek cevaplarınız üzerinden yaptığınız sesli tekrarlar ve video egzersizi sizi mülakatta karşınıza çıkabilecek sorulara karşı hazırlıklı kılarken aynı zamanda ana diliniz olmayan bir dili konuşurken kendinizi tuhaf hissetmenizin de önüne geçecek. İngilizce ile sorun yaşayanlardaki en büyük ortak dert zaten bu değil mi? Eğer mülakatınız online olacaksa görüşmede İngilizce konuşurken nasıl görüneceğinizi de böylelikle aşağı yukarı anlamış olacaksınız. Bu yöntemler aynı zamanda cevaplarınızı önceden planlayarak mülakata girdiğiniz için görüşme gerginliğinizi azaltır, görüşmede düşünme sürenizi kısaltır ve genel iletişiminize de akıcılık getirir. Önümüzdeki süreçte mülakatlarda en çok sorulan sorular ve cevaplarıyla ilgili içerikler yüklemeye devam edeceğim. Takipte kalmak için alttaki butondan abone olmayı unutmayın. Örnek mülakatlar izleyin. İş İngilizcesinde ve mülakatlarda kullanılan belli başlı İngilizce terim ve kalıplar var. Bunlara hakim olduğunuzda mülakat diyaloğuna da aşinalık kazanırsınız. Örnek mülakat videoları size görüşmede verebileceğiniz cevaplarla ilgili de fikir verebilir. Bu sebeple az önce ilk maddede bahsettiğim soru cevap hazırlığınızı İngilizce mülakatları izledikten sonra yapmanızı öneriyorum. Bu çalışmalar sizin hem listening yani dinleme hem de speaking yani konuşma yetkinliklerinize katkı sağlayacak. Bu da mülakatta iyi bir izlenim bırakmanızı kolaylaştıracak. YouTube'da çok sayıda örnek mülakat bulabilirsiniz. 3. Pratik, pratik, pratik. Buraya kadar konuştuklarımızın hepsini yaptınız. Artık hazırlıklarda son düzlüktesiniz. İşte tam bu noktada başkasıyla yapacağınız pratik ve sahte bir mülakat size çok yardımcı olacak. Çoğu kişi İngilizce dinleyerek anlama yetkinliğine sahip olsa da konuşurken zorlanabilir. Bunun temel sebebi ana diliniz olmayan bu dili konuşurken özellikle eğer pratiğiniz de yoksa konuştuklarınızın kulağınıza doğal gelmeyişi. Bu da başkasıyla konuşurken utanıp sıkılmak, hata yapmaktan korktuğunuz için akıcılık sağlayamamak ve hissettiğimiz stresten dolayı zaman zaman bildiklerimizi bile unutmak gibi sonuçlar doğurabilir. Bunların bir şekilde üstesinden gelmek gerekiyor. Bunun reçetesi karşılıklı bir diyalogla gerçekleştireceğiniz bir mülakat canlandırması. Yani sahte bir mülakat. Bu konuda bir arkadaşınızdan veya bir aile üyesinden destek alabilirsiniz. Veya Cambly gibi bir uygulamayla ana dili İngilizce olan kişilerle mülakat canlandırması yapabilirsiniz. Bu pratikler yaptığınız hata ve eksiklikleri başkasından duymanıza yardımcı olur. Bu da kendiniz çalışırken gözden kaçırmış olabileceğiniz bazı şeyleri fark etmenizi sağlayacaktır. Ayrıca En önemlisi tekrar tekrar konuşa konuşa İngilizce konuşmak sizin için sıra dışı bir durum olmaktan çıkacak. Bu da mülakatta daha rahat ve özgüvenli olmanıza, ayrıca kendinizi daha akıcı ve etkili bir şekilde ifade etmenize yardımcı olacak. Bunların hepsi artı puan. Mülakat öncesi hazırlıklarımızda bize yardımcı olacak 3 maddeyi konuştuk. Şimdi de mülakat esnasında dikkat etmemiz gereken 3 maddeyi inceleyeceğiz. Acele etmeyin. Hem düşünürken hem de konuşurken. Size sorulan soru beklemediğiniz yerden geldiyse ve cevabınızı hızlıca toparlayamayacak gibiyseniz, sırf karşınızdakini bekletmeme endişesiyle hiç düşünmeden konuşmaya başlamayın. Ya konudan saparsınız ya da görüşmede söyleyeceklerinizi düşünürken arkadan sürekli falan gibi sesler çıkarırsınız. Bunlar da mülakatta çok hoş durmuyor. Özellikle mülakatlarda sorulan "Tell me about yourself", yani bize kendinizden bahseder misiniz? Veya yetkinlik bazlı mülakat soruları oldukça riskli. Bunun sebebi bu soruların çok açık uçlu olması. Açık uçlu sorularda süper laf kalabalığı yapılır. İşte bu hataya düşmemek için de bu sorulara vereceğiniz cevapları önceden netleştirmiş olmanız önemli. Ne demiştik? Acele etmeyin. Mülakatta eğer bir soru üzerine düşünmeniz gerekiyorsa düşünün. Mülakatçıya "Could you please give me a second to think about it" diyerek, yani biraz düşünmeme izin verir misiniz diyerek 5-10 saniye gibi bir sürede cevabınızı toparlayın. Derin bir nefes alın ve sonra rahatlayarak konuşun. Eğer soruyu tam olarak anlamadıysanız yine hemen cevap vermekten kaçının. Could you please repeat the question? Yani rica etsem soruyu tekrar edebilir misiniz diyerek görüşmecinizin soruyu yinelemesini sağlayabilirsiniz. Belki soruyu hiçbir şekilde anlamadığınız bir durumdan söz etmiyoruz ama soruyla ilgili biraz daha netliğe ihtiyacınız var. Could you please clarify your question gibi bir ricada bulunabilirsiniz. From what I understand kalıbını da kullanabilirsiniz. From what I understand, you want me to tell about blah blah blah. Is that correct? Anladığım kadarıyla şu konu hakkında konuşmamı istiyorsunuz. Doğru mu anlamışım? Acele etmeyin demişken değinmemiz gereken bir konu daha var. Bazı kişilerde İngilizceyi ne kadar hızlı konuşursan dile o kadar hakim görünürsün gibi bir algı var. Bu algı yanlış. Ana dili İngilizce olan kişiler arasından bile kimisi çok hızlı konuşurken kimisi daha yavaş tane tane konuşabiliyor. O yüzden ne yapmıyoruz? Kasmıyoruz. Rahat olun. Kendinizi en rahat hissettiğiniz konuşma hızı neyse ona sadık kalın. Mülakatın herhangi bir yerinde Türkçe'ye dönmek istemeyin. Bu görüşmeciler tarafından bakın ben İngilizce konuşamıyorum, bu da size kanıtı gibi algılanır. Dolayısıyla mülakatın bir noktasında söyleyeceğiniz baştan başlayabilir miyiz veya Türkçe'ye dönebilir miyiz gibi sorular Dil yetkinliğinizin yeterli olmadığının çok açık bir göstergesidir. Son olarak ne çok uzun ne de çok kısa cevaplar vermeyin. Cevaplarınızı yes veya no gibi böyle tek kelimelik kısacık cevaplar halinde vermeyin. Bu görüşmeci tarafından konuyu kestirip attığınız gibi algılanabilir. Bunun yerine başarılarınızı ön plana çıkaran ve mevcut role ne kadar uygun olduğunuzu vurgulayan cevaplar vermeye çalışın. Örneğimizde bir firmanın satış departmanı için görüşmede olduğunuzu düşünün. Have you consistently met your sales goals? Satış hedeflerinize düzenli olarak ulaşır mısınız? Cevabın şu olduğunu düşünün. Yes, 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 of course. Of course. Bunun yerine şöyle bir cevap vermeyi deneyin. At X company, I've been one of the top salespeople in a department for the past 8 quarters, and I made a big contribution to our team to increase the sales income by 80% in the last year. Prior to that, I had one really rough quarter. I was discouraged, but then realized it was an opportunity to rethink my strategy, and it's been really exciting to see those adjustments have such a positive payoff. Bu cevapsa görüşmede kesinlikle pozitif bir etki yaratacak. Çünkü hem geçmişteki başarılarınızı vurguladınız, hem bunları sayısal verilerle desteklediniz, hem de zorluklara karşı nasıl bir tutum sergilediğinize işaret etmiş oldunuz. Bugünlük bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız alttaki butondan videomu beğenmeyi, faydalı olabilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı, gelecek içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.